Sizlerle birlikte
İshak'la V S atacağız.
şimdi videomuza geçelim.
Evet, Piper V S'si olacak arkadaşlar. Şu an V S atıyoruz.
Evet.
Evet.
Mor cennet haritasında çok güzel bir harita, bomboş.
Evet arkadaşlar.
Tam Piper'lar için. Bu bir.
Evet. Göreceğiz şimdi. Aa.
Evet arkadaşlar, baya güzel bir V S oluyor. Konuşurken nedense zorlanıyorum ama.
Bu bir.
Allah. Öleceğim. Arkadaşlar yeniliyoruz ya.
Aha.
Neler oluyor?
Yeneceğim seni. Oo, mavi yıldız da bende. Beraber olsak bile ben kazanacağım. Ol bakalım.
Arkadaşlar ben neden böyle bir şey yaptım? Neyse.
Yeniyorum arkadaşlar. Evet. Aksesuarımız kalsaymış iyi olacakmış. Abi. Hayır.
Arkadaşlar yıldızı da aldım.
Hayır. Nereye girdin? Hmm. Aha şurada şurada. Çakala bak.
Arkadaşlar!
Aa!
Yendim.
Neyse arkadaşlar.
Evet, birinci maçın kazananı benim.
Neyse.
Bu sefer e, iki ve iki yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, iki tane bot olacak.
E, ve El Primo V S'si olacak. Botlar ne seçti yani botlar ne olacak hiçbir bilgimiz yok.
Evet arkadaşlar, her bütün karakterler olabilir. İster efsanevi, ister destansı, artık neyse.
Gördüğünüz gibi bana Colette, Enes'e Penny geldi.
Evet. Ne arkadaşlar, başlayalım. Bu sefer bot olması beni kötü etkiledi açıkçası. Bot birazcık yardım ediyor.
Evet. Şunu atalım.
Evet.
Bu gitsin başta.
Abi sen git.
Oo.
Şimdi koşuyoruz arkadaşlar. Allah!
Oo, çok iyi aldı bizim Penny.
Penny birazcık gaza geldi.
Evet, Penny şu an gol atmaya gidiyor valla. Ama atamadı. Hadi be Penny ya. Atsaydın keşke. Aa! Colette'e bak sen. Oğlum, hadi Penny.
Evet arkadaşlar, garanti gol diyorum ben size.
Şu bot yüzünden.
Şöyle.
Oğlum bot. Ne yapıyorsun? Ya sinirlenme sesi çıktı, görüyor musun? E, Primo'yu sinirlendirdi bot.
Hop. Arkadaşlar bu da gol. Ve El Primo V S'sinin kazananı da benim arkadaşlar. Sonraki V S'mize geçelim.
Hmm.
Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi hesaplaşmada Colt V S'si atacağız.
Evet arkadaşlar.
Haritamız böyle.
Botları kapatmayı unutma.
Aa doğru, botları kapatalım.
Evet. Ama yan yana doğmamız kötü olacak. Ya da bir tanesini aç.
Bir tane bot açık olacak.
Aynen, bir tane aç. Bakalım o bot kimimizin yanında, hangimizin yanında doğuyor.
Benim yanımda doğmadı. İkimizin de yanında doğmadı.
Arkadaş şimdi öldürmeyelim.
Evet, ortada öldüreceğiz birbirimizi. Bu da benim olsun.
Aynen. Tamam git.
Şu botu al.
Alırım ben onu, bir dakika. Şunları alacağım. Hop, iyi hazırlan.
Sen de iyi hazırlan.
İyi hazırlanıyorum.
Arkadaşlar şuraya bir anket bırakıyorum.
Nereye?
He, şu sağ üstte veya sol üstte bir anket bırakıyorum. Kim yenecek? Anketi oylayın ama videonun sonuna bakmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
İleri almayın. Şöyle ilerleyelim. Sen ortada mısın şu an?
Evet, sen de gel.
Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar.
Oo. on iki.
Gördüğünüz gibi
Nereden on iki aldın sen?
hepsini topladım.
Ha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu V S'mizi de ben kazandım. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.